Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi arkadaşlar izle, pardon, işte arkadaşlar devam ettim. Su, bu çiçeklerden kazmayacağım ya, ondan ondan yapılmaz. Kızlar şey değil oğlum. Bir dakika. Bir dakika. Neydi bunun adı, unuttum. Kızlar odun değil oğlum, erkekler odunu. Arkadaşlar en son ben ölmüştüm orada arkadaşlar. Ama tekrar başladık, çok eğlenceliydi. Çok güzel bir videoydu. Oğlum ben niye bunu kazdım ki? Neyse bunu kalsın en azından. Bir dakika. Arkadaşlar yani kusura bakmayın hiç konuşmuyorum. Oğlum ben niye bunu da kazıyorum? Bunu da kazayım. Eşyalarımı harcamayayım. Onu başka yerde kullanırım. Arkadaşlar. İşte buradan kazacağım tekrardan o eşyalarımı yani geri getireceğim. Buraya da kazayım da çıkamam. Boşuna kazmış oluruz.
Ya zaten o zombi ölür ki. Ulan biraz da konuşayım. Taşları kaz, kaz, kaz. Arkadaşlar bu arada yani bir, bir abone olma, olur musunuz ya arkadaşlar? Önceden abonemi kaybettim. Ne, ne olur tekrardan abone olmak ister misiniz? Çok iyi bir aile olalım. Çok iyi bir aile olalım arkadaşlar. İşte yani işte yani abonemiz de yükselsin biraz. Abonem binden dokuz yüze dokuz yüzleri götürmüşsünüz ya. İnsan ayıp olur yani. Çık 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 çık. Hemen kendime bir köy bulmam lazım bir yerden. Tekrardan önceden de bulmuştum ama yani eşya, eşyalarımı belki ya orada kay kaybettim, kaybettim eşyalarımı hatırlamıyorum. Arkadaşlar siz biliyorsunuz, biliyor musunuz? En, bir dakika. En son ben nerede eşyalarımı kaybettim? Onu, ona göre yorumlara yazın. He şu önceki videoyu izleyemeyen varsa izlesin. Yani hayatta kalma videosu yani bölüm bir. Bu koyunu öldürmeyeceğim. Müslümanım. Oh be. Acıkmadan önce insan bir yanına şey alır. Yemek alır yani. Belki acıkır. Şu an arkadaşlar yani odamda tek başıma oturuyorum. Kendime bir köy bulmam lazım. Abi bunlar ne? Bunlar ne abi? Hep çiçek açıyor ya. Neyse bunları boş verdi. Bizim amacımız köy bulmak. Eşyalarımı tekrardan geri getirmek. Gel. Oh be. Yemek de bulabildim. Arkadaşlar tekrardan köyümü bulmam lazım. Oradan kendime... Ana bir tane daha koyun var. Oh.
Ama merak etmeyin. O açılanlar hala var. Lan o küçük domuzmuş da kafası kocaman. Şöyle bir şarkı var biliyorsunuz Wanderer'da. Kafası kadar bir tane şey var yani. Neyse söylemeyeyim de ayıp olmasın. Arkadaşlar burada beni destekleyen varsa ona onun da mesajına cevap verebilirim. Arkadaşlar güzel bir aile olalım. Arkadaşlar kötü aile değil. Hep, hep ben güzel aile olmasını istiyorum YouTube'dan. Allah Allah Allah. Yapacak bir şey yok, canımı götüreceğim. Şu küçük şey koyunu öldürmeyeceğim ya. Orada minicik. Sen süt veremiyor musun? Yapamıyor musun? Yapacaksın. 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 Hani şöyle bir video vardı. Oğlum öldür zaten. Gerçek değil ki. Allah her an önce tekrardan sabah yapmam lazım hiç. Ana yapamıyoruz. Dal dal. Dal. Üzerine çık. Ya yürü git ya. Bir de beni beğenmiyor ya. Abi insan insan bir beğenir ya beni. Karakterim Steve olabilir ha abi. Ama yine de şey, bazı atlar da öyle Minecraft'taki. Neyse. Şunu bunu boş ver de acilen köy bulmam lazım. Zombiler basma. Ananı ananı. Kaç kaç kaç. Her an önce kendime bir yer bulmam lazım. Önceki öldüğüm gibi olmasın. Önceki bölümde.
Ya bir zombi mi? Lan bu iskelet geliyor. O... Abi kaç her an bir köy bulmak lazım da. Her yerde bu zombi bastı abi. Her an önce şey yapmam lazım. Allah, o altın şey. Kaç kaç. Kaç. Kaç arkadaşlar. Zaten kılıcım da çok güçsüz. O onun da bir tane zombinin de altın zırh. İşte bu halimle onlarla savaşamam yani, kendimi daha da daha da güçlendirmem lazım. Kılıcımı da güçlendirmem lazım yani zırh yaparsa anca onlarla. Ak sıkıştık. Abi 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 abi. Naneyi yedik. Aşağı kaz. Allah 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 Allah. Ananı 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 ananı. Abi acıktım ya. Sıkıntı yok, tekrardan güçlendirebiliriz de. Her an kaçmam lazım abi. Acıktım şimdi, yemek de yiyemem. Ana. Sıkıştım. Heh. Buraya atayım. Lan. Abi nereye gitti? Arkadaşlar şey de yapamıyorum ya.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Böyle hayatta kalabileceğiz. Üzgünüm. Lan burada bir yatak. Nereye alsam? Buraya zaten. Uh. Abi insan yatak da varmış be. Yaklaşma. Gelsin bakalım, gelsin, gelsin. Yesin. Arkadaşlar bu arada sizden bir ricam var. Bu videoya aslında bir, bir yirmi beş like veya yirmi yirmi beş aralarında like yaparsanız bu videonun üç, üçüncü şeyde bölümü de gelecek. Üçüncü bölüm.
Lan niye bundan üstünden çıktım ki? Abi neyse oraya yapamam şimdi. Maden de yapardım da. Yani şu an uğraşamam şu an. Ben de yani. Neden diyorsanız yani. Çünkü şeyim yok yani. Lamba veya şeyim yok. Yani arkadaşlar çak, çakmak veya şey neyse söyleyemiyorum da onu. İşte onu işte o olsaydı yani koyarak yani bir lamba gibi bir şey koysaydım yani onu öyle maden yapabilirdim. Maden. İlk önce kömürle şey lazım. Şu yani. Ben onu öyle söylüyorum arkadaşlar. Siz nasıl söylüyorsanız söyleyin. Ben de böyle diyebiliyorum. Creeper. Patla patla. Tamam. Sorun yok. Çık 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 çık. Seni çıkartayım da yan yan. Bak işte ölürsün böyle. Sıcaktan nefret edersin bak işte böyle. Allah Allah Allah. Üf abi. Keşke yaratıcılık moduna geçseydim ya. Of abi neden böyle şanssız çıkıyorum birinci bölümdeki gibi ya. Adamlar her yeri basmış. Kaç kaç kaç. Envanterimi de almışlar hayvan kadar ya. Ben ne güzel köy bul. Köydeki köyü tekrardan bulmalıyım ve şey kazmam lazım. Yani daha hazır da değilim. Ya neden birinci bölümdeki gibi şanssızım ya? Şanssız çıkayım abi bu sefer. Şanssız şanssız çıksam ne olmuş yani? Yani ben de haklıyım. Yani biliyorum da yani oyunun kuralı böyle, hayatta kalmaya çalışacağız yani. İnsan hayatta kalmaya çalışır.
Kılıcım olsaydı iki vuruşta öldürürdüm. Her an, her an ben şey yapmam lazım. Kestim. Arkadaşlar işte yani arkadaşlar köy bulmam lazım da hiçbir yerde yok ya. Benim her an köy bulmam. Ama Balkava. Balkava değil mi? Onu taksam. Onu niye kafama takamıyorum? Kafama takmak istiyorum da. Neyse. Arkadaşlar burada yani abi tekrardan sürekli bunu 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 yapmak. Bu ne abi ya? Enderman görüyorum ben, Enderman daha ben altına bile gelemedim. Benim her an güçlenmem lazım. Eğer dört kez yani yani oyunda ölürsem yani yeter artık, yani yaratıcılık moduna gideceğim. Kır bunu. Hmm. Ulan ben niye bunu kırıyorum? Çık.
<clears throat> Abi niye çıkamıyorum lan? Normalde abi yine şey, neyse. Kazmaya devam kardeş. Bismillah. Uh. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. <clears throat> Arkadaşlar bir dakika. Abi ben neden aynı şeyi söylüyorum ki? Bir dakika. Hop. Abi neden aynı şey oluyor bu? Aa, yanlış yapmışım ben de. <laughs> Allah, akşam mı oldu? İnşallah öncekisi gibi olmam Allah'ım. Yok abi.
Abi. <laughs> Abi kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Abi yakalayacaklar. Kaç. Allah Allah Allah. Kaç kaç. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ve dakika daha değildi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ama önceki videoda gibi şanssız oldum ya. Merak etmeyin arkadaşlar. Hayatta kalma üçünde şey yaparım zaten. E bu arada abone olmayı unutmayın. Şu karşıdaki de bir sağda bir solda iki video çıktı. Görüşürüz ve bay bay.